Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa otuzdan başlıyoruz. Dördüncü tema keşif yolculuğu. Ailenizle arkadaş ve akraba ziyaretleri yapar mısınız? Bu tür ziyaretlerde neler sizi, sizleri mutlu eder? Ailemle arkadaş ve akraba ziyaretleri yaparız. Bu tür ziyaretlerde sohbet etmek, güzel vakit geçirmek beni mutlu eder. Evinize gelen misafirleri nasıl ağırlıyorsunuz? Evimize gelen misafirleri güler yüzle karşılıyoruz. Onlara çeşitli ikramlarda bulunuyoruz. Kimlere misafirperver denir? Örneklerle açıklayınız. Misafirlere güler yüz gösteren ve misafirleri seven kişilere misafirperver denir. Metnin başlığından ve görselinden hareketle metnin konusu hakkındaki tahminlerinizi söyleyiniz. Bence metnin konusu misafir, misafirperverliğin önemi olabilir. Misafir odası. Bendim evin göz bebeği, canım sıkılmazdı hiç. Çaylar kahveler içilirdi, eksilmezdi yüzlerde sevinç. Kanepe, en az üç koltuk, perdelerim kadife kumaştan, ortada bir halı yumuşak tüylü, misafirlerim olurdu her yaştan. Bir büfem vardı köşede, içinde siyah beyaz fotoğraflar, aile bireylerinin mahzun bakışları, dedeler, nineler ve torunlar. Duvarda bir saat, içinde guguk kuşu, dantelalarla süslü orta sehpası. Bir vazo daima üstünde konsolun, hoş geldiniz derdi misafir kolonyası. Gökhan Akçiçek. Birinci etkinlik. Aşağıdaki kelimeler ve kelime grubunun şiirde geçtiği dizeleri tekrar okuyunuz. Bunların şiirdeki anlamlarını tahmin edip defterinize yazınız. Tahminlerim. Göz bebeği, çok değerli ve sevilen, kadife, yumuşak kumaş türü, büfe, vitrin, konsol, küçük çekmeceli dolap. Tahminlerinizin doğruluğunu T D K Güncel Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Göz bebeği, çok sevilen, değer verilen kimse anlamına gelir. Kadife, yumuşak, parlak tüylü bir kumaş türü. Büfe, yemek odasında bulunan tabak, bardak ve benzeri eşyaların konduğu dolaplı mobilya. Konsol, duvar kenarına yerleştirilen, üstüne ayna ve başka süs eşyası konulan çekmeceli, dolaplı mobilya.
Anlamını sözlükten doğruladığınız kelimeler ve kelime grubunun farklı anlamlarda kullanıldığı cümleler aşağıda verilmiştir. Kelimeler ve kelime grubunun şiirdeki anlamıyla kullanıldığı cümleleri işaretleyiniz. Göz bebeği, bilge, çalışkanlığı ve yardımseverliğiyle kısa zamanda herkesin göz bebeği olmuştu. Kadife, yeni aldığı kırmızı kadife elbiseyi herkes çok beğendi. Büfe, anneannem büfedeki fincanlara dokunmamıza asla izin vermezdi. Konsol, çerçevelettiği aile fotoğraflarını konsolun üstüne koymuştu. İkinci etkinlik. Okuduğunuz şiirden hareketle aşağıdaki soruları sözlü olarak cevaplayınız. bir. Şiir hangi varlığın dilinden yazılmıştır? Şiir, misafir odasının dilinden yazılmıştır. iki. Şiirde anlatılan odanın özellikleri nelerdir? Şiirde anlatılan odada kadife kumaşlı perdeler, bir kanepe, üç koltuk, bir halı, köşesinde büfe, orta sehpa, guguk kuşlu saat, konsol ve konsolun üstünde bir vazo bulunuyormuş. üç. Misafir odasının canı neden hiç sıkılmamaktadır? Sürekli orada misafir ağırlandığı için canı sıkılmazmış. dört. Bendim evin göz bebeği dizesiyle şair ne demek istemiştir? Şair bu dizeyle evin en sevilen odası olduğunu anlatmak istemiştir. beş. Şair hangi duygular içinde bu şiiri yazmıştır? Bunu nereden anlıyorsunuz? Şair bu şiiri geçmişte misafirliğe verilen değere duyduğu özlem duygusuyla yazmıştır. Çünkü hep geçmişten, geçmişte yaşanan güzelliklerden bahsedilmektedir. Üçüncü etkinlik. Aşağıda misafirlikle ilgili deyim ve kalıplaşmış sözler ile bunların anlamları verilmiştir. Deyim, kalıplaşmış sözleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Boşta kalan deyimin anlamını siz tahmin ederek yazınız. Misafir ağırlamak, konuğa gerekli ilgiyi göstermek, ikramda bulunmak. Misafir gibi oturmak, bulunduğu yerden her an ayrılacakmış gibi eğreti üstünkörü oturmak. Misafir kalmak, bir yerde konuk olarak bulunmak. Misafir olmak, bir yerde konuk olarak karşılanıp gerekli ilgiyi ve izzet ve ikramı görmek. Anlamını eşleştirdiğiniz ve tahmin ettiğiniz deyim ve kalıplaşmış sözleri gereksiz kelimelere yer vermeden cümle içinde kullanınız. Halam misafir ağırlamayı çok sever. Ece bize gelince misafir gibi oturur. Ablamlar iki gün için iki gün bizde misafir kaldı. Yengemlere misafir olduk.
Dördüncü etkinlik. Okuduğunuz şiirden alınan aşağıdaki bilgilerden ve önceki bilgilerinizden yararlanarak milletimizin hangi değerlere sahip olduğu söylenebilir yazınız. Büfelerin üzerinde siyah beyaz fotoğrafların bulundurulması, milletimizin geçmişe olan saygısı ve aile bağlarına verdiği değer, dedeler, nineler ve torunlar gibi her yaştan misafirlerin olması, evimizi her yaştan misafire açmak, misafirperverlik, misafirlere ikramda bulunulması, misafirlere özel yemekler hazırlamak. Beşinci etkinlik. Şiirde hangi söz sanatları vardır? Söz sanatlarını ve bunların kullanıldığı dizeleri yazınız. Söz sanatı. Kişileştirme. Kullanıldığı dize. Hoş geldiniz derdi misafir odası. Konuşturma şiirin tamamında kullanılmıştır. Günlük hayatta en çok karşılaştığınız bir hayvan, bitki ve nesneyi seçiniz. Bunları kişileştirdiğiniz cümleler yazınız. Kedi. Burcu'nun kedisi beni tanıyor gibi baktı. Çiçek. Annemin çiçekleri bize gülümsüyordu. Defter. Sare defteriyle dertleşiyor gibiydi. Masadaki kitap ve kalemi konuşturduğunuz bir diyalog yazınız. Diyalog yazarken aşağıdaki yönergeleri dikkate alınız. Kitap. Merhaba kalem. Bugün ne yazıyoruz? Kalem. Bilmiyorum kitap. Sen ne düşünüyorsun? Kitap. Bence eğlenceli bir hikaye yazalım. Kalem. Harika fikir. Ne hakkında olsun? Kitap. Mesela kayıp bir hazineyi bulan bir çocuk hakkında. Kalem. Çok güzel. Hemen yazmaya başlıyorum. Altıncı etkinlik. Aşağıda iki ayrı metin verilmiştir. Bunları inceleyiniz. Tabloda verilen özelliklerin bunlardan hangisine ait olduğunu örnekteki gibi işaretleyiniz. Bendim evin göz bebeği, canım sıkılmazdı hiç, çaylar kahveler içilirdi, eksilmezdi yüzlerde sevinç. Eskiden evlerin en özen gösterilen bölümü misafir odasıydı. İnsanlar bu odaları sadece eve misafir geldiği zaman kullanırdı. Toplumumuzda misafirlere çok değer verilir, türlü türlü ikramlarda bulunur, her zaman güler yüz gösterilirdi. Bu durum misafirleri de çok mutlu ederdi. Bir, dizelerden oluşur. İki, anlam bütünlüğü oluşturan cümleler art arta sıralanır. Bir, ana duygusu misafir odasının önemidir. İki, konusu misafir odasının önemidir. Bir, dizeler bir araya getir, gelerek dörtlük oluşturulmuştur. Ve bir, okunurken içerdiği duyguya uygun vurgu ve tonlama yapılır.
Yedinci etkinlik. Kültürümüzde misafirlere hangi ikramlarda bulunulmaktadır? Örnek veriniz. Misafirlere önce kolonya tutulur, sonra kahve içirilir, çaylar, kekler, börekler, kısır gibi yiyecekler ikram edilir. Akşam için özel yemekler hazırlanılır. Bu görev bizim bölümünde planlayıp hazırladığınız, prova ettiğiniz Türk kültüründe misafirperverliğin yeri ve önemi konulu konuşmayı arkadaşlarınıza sununuz. Konuşmanız sırasında aşağıdaki yönergeleri dikkate alınız. Merhaba arkadaşlar. Türk kültüründe misafir çok değerlidir. Misafir geldiğinde evimiz daha bir güzelleşir. Sanki evimize bereket gelir gibi hissederiz. Misafire çay, kahve ikram ederiz. Bazen de börek, poğaça gibi özel yiyecekler hazırlarız. Misafirin rahat etmesi için en güzel odayı ona ayırırız. Bu konuşmayla ilgili sizler için bir görsel de hazırladık. Buradan görebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan birinin konuşmasını aşağıdaki akran değerlendirme ölçeğinde verilen ölçütlere göre değerlendiriniz. Konuşmasında uygun selam ve hitap ifadeleri kullandı. Evet. Konuşmasını kültürümüzdeki misafirperverlik anlayışı ile ilgili görsellerle destekledi. Kısmen. Konuşmasının sonunda soru cevap bölümüne yer verdi. Evet. Sorulan soruları nezaketle cevapladı. Evet. Sunum boyunca nezaket kurallarına uydu. Evet. Kodu okutarak hazırlıklı konuşma yapalım adlı etkileşimli içeriği yönergeler doğrultusunda tamamlayınız. Bu bölümü E B A'dan tamamlayabilirsiniz. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Bir ismi, sayı veya işaret yoluyla belirtilen kelimelerin altını çiziniz. Bilgehan ve ailesi her bayram olduğu gibi bu bayramda dedelerine gitmek için yola çıktılar. Üç saat süren yolculuğun ardından köye varmışlardı. Köyün girişinde sağdaki beşinci ev dedesinin eviydi. Bu ev ona göre köyün en güzel eviydi. Dedesi onlara kapıda sevinçle karşıladı ve hemen şu odaya geçelim biraz dinlenin dedim. Ettikten sonra annesi Bilgehan'a arabadan deden için aldığımız o hediyeleri getirir misin dedim. Bilgehan hemen arabaya giderek hediyeleri alıp geldi. Dedesi hediyeleri çok beğendi ve hediyeler için teşekkür etti. Biraz sohbet ettikten sonra onlara fındıklı kurabiyelerden ikram etti. Çocuklar hemen ikişer kurabiye yemişlerdi bile. Üç günlük bayram tatili hızla geçmişti ve dönme vakti gelip çatmıştı.
Paragrafta sayı anlamı taşıyan kelimeleri ve bunların önündeki isimleri örnekteki gibi yazınız. üç saat, beşinci ev, ikişer kurabiye. Paragrafta işaret anlamı taşıyan kelimeleri ve bunların önündeki isimleri örnekteki gibi yazınız. Bu yolculuk, şu oda, o hediyeler. Yazdığınız kelimelerden sadece soldakileri kullanarak örnekteki gibi cümleleri defterinize yazınız. Şu kitabın beşinci bölümünü okur musun? O çantada ikişer kitap var. Dokuzuncu etkinlik. Aşağıdaki metinde kesme işareti ve kısa çizginin hangi işlevlerde kullanıldıklarını belirleyiniz. Bakırcılıkla ilgili araştırma için Erzincan'a vardığımda Mustafa Bey'e ulaştım. Önce bana Hasan Usta'yı anlatmaya başladım. Şehrimizin en iyi ustalarından biri Hasan Usta'dır. Hasan Usta'nın yaptığı bakır kaplar, kapların üstündeki işlemeler eşsizdir. O sadece Erzincan'ımız için değil, kültürümüz için çok kıymetlidir. Erzincan'da kime sorsanız onu tanır. İlerlemiş yaşına rağmen yanına giden herkesle ilgilenir, anılarını anlatır. Geçmişin taşıyıcısı olan atölyesi Yadigar'da onu işini yaparken izlemek ayrı bir keyiftir. Şimdi dinlediklerimden hareketle onunla tanışmaya can atıyorum. Burada kesme işaretiyle ilgili bölümleri kırmızıyla, kısa çizgiyle ilgili bölümleri de yeşil renkle çizdik. Kesme işareti özel isimlere gelen ekleri ayırmak için, kısa çizgi satıra sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılmıştır. Belirlediğiniz işlevlerden hareketle bu noktalama işaretlerinin kullanım kurallarını oluşturunuz. Oluşturduğunuz kuralları defterinize yazınız. Kesme işareti, özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kısa çizgi, satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Bakırcılık kelimesinde kısa çizginin hangi işlevde kullanıldığı aşağıya yazınız. Kısa çizgi kelimenin hecelerini ayırmak için kullanılmıştır. onuncu etkinlik. Kare kodu okutarak metni dinleyiniz. Evet, şimdi metnimizi beraberce dinliyoruz.
Sevgili günlük. Sayfalarına bir şeyler yazmak beni hep mutlu etti, bilirsin. Ama bu kez mutluluktan ayaklarım azıcık yerden kesilmiş olabilir. İtiraf edeyim. Neden mi? Yok, hemen yazmayacağım. Biraz merak et. Bu arada ben sana sorayım. Seni en çok ne mutlu eder mesela?
Benim seninle sohbet ediyor olmam mı? Sayfalarında gezinen kalemim mi? Seninle her şeyi paylaşıyor olmam mı? Sanırım hepsi. Bu aralar beni mutlu edenler arasında birinci sırada olan ailecek akşam namazını cemaatle kıldıktan sonra yatsıya kadar seccadelerimizin üzerinde oturup sohbet etmek, günün kısa bir değerlendirmesini yapmak. Babamın aile toplantımızda getirdiği bu öneriyi hayata geçirmek hepimize çok faydalı oldu. Aslında neyi fark ettim biliyor musun? Gün içinde hiçbir şey yapmıyormuşum gibi hissediyordum. Akşamları gün içinde yapıp ettiklerimizi birbirimize anlatırken aslında ne çok şey yapıyormuşuz da haberimiz yokmuş dedim kendi kendime. Bu arada babam dün akşam dedi ki, Davut amcanızla Selma teyzenizin kapısını çalıp halini hatrını soruyorsunuz değil mi? Soru çalışmadığımız yerden gelmişti. Babam öyle deyince epeydir görmediğimiz bu kıymetli komşularımız gözümüzün önüne geldiler. Özleyen gözlerle bize bakıyorlardı adeta. Biliyorsunuz Davut amcanızın çocukları başka bir ilde yaşıyorlar ve bu sebeple çok sık gelip gidemiyorlar. Onlar hassas davranıp bize ihtiyaçlarını hissettirmeseler de bizim onlarla yakından ilgilenmemiz gerek. Komşu hakkı büyük. Bu Rabbimizin rızasını kazanacağımız fırsatlardan biri. Bazen selam vererek, hal hatır sorarak, bazen ellerindeki poşetlerini taşıyarak, bazen de evde pişen yemekten ikram ederek bunu yapabiliriz. O an neye ihtiyaçları varsa onu gönülden yapmak en kıymetlisidir. Bu konuşmanın akabinde öğrendik ki ikisi de bir haftadır hastalarmış. Çok üzüldük. Onları unutmuş olmak bizi üzse de o üzüntüyü sevince çevirmek elimizdeydi. Hemen harekete geçtik. Annem birbirinden güzel yemekler yaptı. Birlikte götürdük. Akşam da babam onlar için bir paket hazırlamış olarak eve geldi. Kardeşim Akif'le birlikte kapılarını çaldılar. Davut amcanın yüzündeki gülümsemeyi ömrüm boyunca unutamayacağım sanırım. Babam, biz de sizin evlatlarınızız, bunu kabul ederseniz çok mutlu oluruz diyerek paketi uzatırken Davut amcanın memnuniyetle hediyeyi kabul edişi hepimizi mutlu etti. İyi ki akşamları ailece sohbet ediyoruz. Birbirimizi dinlemiş, desteklemiş ve unuttuklarımızı hatırlatmış oluyoruz. Bu sayede ne güzel bir iyilik yapmış olduk. İnsanın insana ikramı, elindekini paylaşması dünyadaki en muhteşem iyilik hareketi bence. Bu arada seni meraklandırmak ne kadar zor sevgili günlük. Yine beni bir çırpıda konuşturdun. Özden Sayın. Kısaltılmıştır.
Metnin konusu nedir? Metinde hangi olaylar dikkatinizi çekti? Yazınız. Metnin konusu aile içi iletişimin ve komşuluğun önemidir. Akşamları aile toplantısı yapmaları ve komşularına hediye vermeleri dikkatimi çekti.
Metindeki olayları aşağıdaki kişilerin bakış açısına göre örnekteki gibi yazınız. Komşuların bakış açısı, komşular kendilerine değer verildiği için mutlu olmuşlardır. Yazarın bakış açısı, günümüzde unutulmaya başlayan komşuluk ilişkilerinin önemi kavramıştır. Metni yazarın ve ailesinin yardıma gittiği komşularının bakış açısıyla yeniden düzenleyip kısaca anlatınız. Bir haftadır hastaydık. Kimse aramadı diye üzülüyorduk derken kapımız çaldı. Komşularımız ellerinde yemekler ve bir hediye paketiyle karşımızdaydı. Biz de sizin evlatlarınızız dedi babaları. Çok sevindik. Komşuluğun ne kadar önemli olduğunu bize hatırlattıkları için onlara minnettarız. on birinci etkinlik. Metni, serim, düğüm ve çözüm bölümleri olacak biçimde üç bölüme ayırınız. Bu bölümlerde hangi konunun ele alındığını yazınız. Serim, yazarın günlüğüyle konuşması, ailesiyle namaz kılıp sohbet etmesi. Düğüm, çocuğun ailesiyle zaman geçirmekten duyduğu mutluluğu anlatması, komşularını ziyaret etmeye karar vermeleri. Çözüm, akşamları yapılan aile sohbetlerinin faydası ve komşuluk ilişkilerinin önemi vurgulanır. Düğüm bölümünde anlatılan olaylar, aile içi sohbetler ve komşulara yardım etme faaliyetleri çözüm bölümünde nasıl sonuçlanmıştır? Yazar ve ailesi komşularına yemek ve hediye götürerek onları mutlu etmiştir. Böylece komşuluk ilişkileri gelişmiştir. Aile sohbetleriyle de aile içinde iletişim güçlenmiştir. on ikinci etkinlik. Sevgili günlük metnindeki gibi yakınları yanında olmayan bir komşunuzun hastalanmasına benzer bir durumla karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız ailece neler yaptınız? Evet, karşılaştık. Karşı dairedeki Nermin teyze bir gün düşüp ayağını incitmişti. Babam ve annem arabayla hastaneye götürmüştü. Tedavi sürecinde de annem yemeklerini yapıp onunla ilgilenmişti. Teyze çok mutlu olmuştu. Ayağı da çabucak iyileşmişti. Aşağıdaki sorular ve yönergeler doğrultusunda metinle ilgili tahminlerde bulunduğunuz bir yazı yazınız. Günlük yazan kişinin babası aile toplantılarında başka hangi önerilerde bulunabilir? Hediyeler alınarak huzurevi ziyareti, ziyareti yapılabilir önerisinde bulunabilir. Komşularının arayıp sormaması halinde Davut amca ve Selma teyze ile ilgili başka hangi durumlar yaşanabilir?
Davut amca ve eşinin ilaçlarını alamayıp hastalığı daha da artabilirdi. Paylaşma ve yardım etme ile ilgili düşüncelerinizi bu sorularla ilgili cevaplarınızı içerecek biçimde yazınız. Çevremizdeki insanları iyi gözlemleyip ihtiyaçlarını gidererek toplumsal dayanışmayı güçlendirebiliriz. Bu görev bizim. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu, Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi ve zanaat ve sanatla ilgili araştırma yapınız. Araştırma yapmadan önce hangi bilgi kaynaklarını kullanabileceğinizi ve bunlara nasıl ulaşabileceğinizi listeleyiniz. Yaptığınız listeden size en uygun araştırma kaynağını seçiniz. Araştırmada kullanılabilecek bilgi kaynakları UNESCO resmi web sitesi, Milli Kütüphane'nin web sitesi. Biz e, resmi web sitesini tercih ettik. UNESCO Birleşmiş Milletler'in bir parçasıdır. UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesi, dünyadaki farklı kültürlerin korunması ve gelecek nesillere aktarılması için çok önemli bir çalışmadır. Türkiye'nin de bu listede birçok değeri var. Örneğin meddahlık geleneği, Mevlevi sema törenleri, aşıklık geleneği, Karagöz gölge oyunu, geleneksel çini sanatı, Ebru sanatı, Türk kahvesi kültürü ve geleneği, geleneksel Türk okçuluğu. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.